Çok abartılı. Bu da çok umursamaz oldu ya. Ay bu ne heyecan ya. Sanki ilk buluşman. Ne giyeceğim ben ya?
Yavrum. <laughs> Güzel kızım benim, sen şimdiden hazırlanmaya mı başladın?
Ne zamandır çok bunaldım anne. Kendime biraz özen göstermeyeyim mi?
Aa, göster tabii. Gez, toz, eğlen eskisi gibi. Süslen püslen yavrum. Şu iğrenç insanların hayatımıza girmediği günlerki gibi. Ah güzel kızım benim, canımın içi. Neyse artık o günler geride kaldı. Atlattık hepsini.
Evet anne. Şimdi izin verir misin? Ben hazırlanayım.
Tabii hazırlan çocuğum. Ama bana bak Selin. Sakın bir daha onlarla muhatap olma, olur mu yavrum? Her istediğini yap ondan sonra. Ne istersen yap, gez toz.
Çevir çevir çevir. Ha tamam ben şimdi dur. Ben sevmedim bunu zaten ya.
Ay anam.
Ulan ben bu gömleği yeni aldım be.
Benim için mi aldın?
Yok, yok, yok canım. Ya hayır kızım, ben senin için niye alayım ya? Ben kendim için aldım. Kendim için aldım ya. Gardırobuma bir parça gömlek aldım ya. İhtiyacım vardı.
Hiç yalan söyleyemiyorsun biliyor musun?
Ee, kızım ben dürüst bir adamım yani, öyle yalan dolan yok bizde yani. Ondan.
Ama ben senin yüzünden neredeyse profesyonel bir yalancı olacağım. Ya babamlara senin yüzünden söylemediğim yalan kalmadı.
Ya şurada biraz daha kalmış, al sen. Ya tamam canım, yani sizinkiler de artık öyle rahat olsunlar. Bak dayım vazgeçti düğünden. E kızım bir kere ben de vazgeçtim düğünden, almıyorum seni. Almayacağım. Almayacağım.
İki dakika yüz veriyoruz. Adamlıktan çıkıyor ya.
Sinirlenme hemen sen de ya. Bak görüyor musun? Konu böyle babalardan açılınca ne hale geliyoruz? Tartışmaya falan başladık ya. Tamam ben dağıtıyorum. Ee, bir sorum var sana.
En sevdiğin renk ne?
Mavi.
Benim de mavi. Bak gömleğim mavi. Dur tamam tamam bir dakika. Bir sorum daha var sana, tamam mı? Ee, en sevdiğin film ne?
Pretty Woman.
Sana yemin ediyorum benimki de Pretty Woman. Ee, en sevdiğin oyuncular kim?
Ya. E, Hugh Grant ve Julia Roberts.
Julia... Ye, vallahi benim de Julia Roberts'la Hugh Grant. Tamam dur bir dakika bir dakika. Ee, en sevdiğin buluşma yeri neresi?
Bizimkilerin görmeyeceği bir yer.
<laughs> Benim de öyle vallahi. Mümkünse dayım olmazsa iyi olur yani. Dur bir tane daha var, bir tane daha var.
Ya.
Ee, böyle bir buluşmaya gittiğin zaman genelde hangi saatleri tercih ediyorsun?
Adam gibi çıkma teklifi edemiyorsun değil mi? Yavaş yavaş.